Şunu söyleyeyim. Gerçekten çok konforlu bir araba. Yani önceki söylemlerimi gerçekten değiştiriyorum. Çözülmüş. Artık rahat rahat alın diyebilirim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar merhaba. Bugün tam bir ay üzerine, bir aydan da fazla bir süre üzerine enişteme sattığım güncellenmiş Togg'u kullanıyorum. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi bir aydan fazla bir süre üzerine bu arabayı kullanıyorum. Bu arabayı bugün kullanma sebebim de bu arabamız artık güncellenmiş bu arada. bir nokta beş versiyonuna geçmiş. Şimdi sürüşü kendi arabamızda da yapıp hemen sesli uyarıları kapatmak için bana ne yapmam gerektiğini hatırlattı. Çok güzel bir şekilde, gerçekten unutmuştum. Sağ kolu ittik ileriye doğru, öne doğru ve aşağı çektik. Sesli ikazları kapattı. Bir ay sonra, hatta otuz dokuz gün olmuş bu arabayı kullanmayalı. En son baktım ne zaman kullanmışım diye. Çok da gerçekten özlemişim şu ferahlığı, şu direksiyon konforu, direksiyonun yumuşaklığı, bunların hepsini biraz hemen bahsedeceğim size. Tabii bu arada bu arabanın bir nokta beş güncellemesiyle birlikte A D A S dediğimiz özellikleri de aktif hale gelmiş. Biliyorsunuz iki bin yirmi dört çıkışlıydı bu araba. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Belli başlı sorunlar yaşıyordum. Bu sorunlar sebebiyle de güncelleme de almaması sebebiyle en son videomda demiştim ki artık bu arabayla bu versiyondaki haliyle video çekmeyeceğim. Çünkü insanlara yanlış bilgi veriyor olabilirim. Yorumlarda okuyorum. Yeni versiyonlu araçlarda insanlar hiçbir sorun yaşamıyordu. Bu sebeple de artık bu arabayla video çekmemi durduruyorum demiştim. İzleyenler hatırlayacaktır. Bugünkü videodan kastım güncellenmiş haliyle bu arabayı tekrarla sürmek. Şimdi güncellenmedeki en büyük çözümlerden birisi, aslında ben arabayı alırken bir nokta dört versiyonuyla aldığımda da bana işte aksesuar modunda bu arabayı başlatman gerekiyor gibi bir telkinde bulunulmadı. Dolayısıyla halen daha önceki videoları izleyen arkadaşlar lütfen aksesuar modunda çalıştırsaydın şu olmazdı bu olmazdı falan demeyin. Kimsenin böyle bir zorunluluğu yok ve olmamalı. Bu akıllı araç dediğimiz aracımız, akıllı cihaz dediğimiz cihazımız bizden daha akıllı olmalı. Biz bir hata yapıyorsak bu hatayı gidermeli. Zaten müşteri temsilcileriyle de yaptığım görüşmede onların da aynı şekilde benim düşündüğüm gibi bilgi verdiklerini söyleyebilirim. Yani aksesuar moduna almak gibi bir mecburiyetiniz yok. O size kalmış. Aracımızdaki yazılımsal sorunları adım adım gideriyoruz ve neticesinde de kusursuz otomobile yaklaşıyoruz. Siz hiçbir şekilde yorumlardan lütfen etkilenmeyin. Bizim arabamızda tanıtmaya devam edin dediler. Şimdi bu vesileyle de güncellenmiş halini tekrar çekmek için bugün arabadayım. Şimdi daha önce görmediğim uyarılar görüyorum. Ne görüyorum mesela? Güvenlik asistanı, şerit güvenlik asistanı. Eğer bu uyarıyı tekrar almak istemiyorsanız lütfen sağ kolu çekip Aşağı indirin dedi. Şunu söyleyeyim, orayı söylemeden geçmeyeyim. otuz beş gün üzerine bindim arabaya. Belki de kırk gün üzerine. Sadece benden şey istedi. Dedi ki uzun süredir bu arabada giriş yapmadın. Trumore I D'ni tekrar giriş yap arabaya dedi. Şifremi girdim sadece. Mail adresim zaten duruyordu. Şifremi sadece giriş yaptım. Bu kadar. Hemen koltuğum geldi. Göstergelerim geldi. Her şey olduğu yere ulaşmış oldu. Şu an ne hissediyorum? Yani gerçekten şu an kusursuz ekranlarım. Hiçbir uyarı yok. Şerit takip asistanı çalışıyor artık. Şuradan hatta şey de yapmaya çalışalım, deneyelim. Cruise kontrolümüzü de deneyelim. Şuradan açıyorduk. Hızımızı ayarladık doksan ikiye. yüz diyelim. yüz kilometreye ayarlayalım. Şu an direksiyon desteğim de var. Açık. Yağmur yağmaya başladı. Şikayetlerimden birisi de biliyorsunuz silecek hızıydı. Sileceğimizi de otomatiğe alalım. Araba da dün yıkanmıştı video çekilecek diye ama bakın hiçbir şey yapmıyorum. Gayet güzel. Bu şekilde süper. Tesla Autopilot'ta da burayı aynı şekilde yapıyor. Kontrolü devralın uyarısı verdi. Direksiyona dokundum. Şuradan bir şey denemek istiyorum. Sileceklerin hassasiyeti şu an beşte. Bakın ben bunu bilmiyordum. Bu yeni mi geldi bilmiyorum. E, oto modundayken, şu sileceği şuradaki oto modundayken görünüyor diye umut ediyorum. Şu oto moduna aldığımız zaman arkadaşlar sileceği, bunun hassasiyeti hoşuma gitmemişti. Sonra şimdi buradaki ekranda bunu gördüm. Silecek, ön silecek yağmur hassasiyeti seviye beşte. Şu an hiçbir sorunumuz yok. E, gayet güzel çalışıyor. Arka silecek var mı bakalım? Arka silecek yok. Şu hemen göstereyim onu da. Yukarı res yazar. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Netlemeye çalışayım. Res, resume demek. Ben ayağımı frene basarak sistemi bozduğum için tekrar aktif etmek için aynı ayarlarıyla, yani şurada göreceksiniz yüz kilometre hıza çık, direksiyon desteği yap ve öndeki aracı takip et ayarlarına getirmek için burada tekrar her bir ayarı kurmamak için ne yaptım? Res yani resume moduna bastım ve aracı aynı frene basmadan önceki konumuna getirmiş oldum. Şimdi başka ne vardı? Bir kurcalayalım burayı. Bizim diğer kullandığım komşunun arabası vardı biliyorsunuz. Onda işte şu ekran hassasiyeti vardı, ayarı vardı. Ama sanıyorum bizim enişte zaten bunu ayarlamış çünkü muhteşem bir şekilde şey yapıyor. Şu an eskisi gibi değil. Bu arabayı eski kullandığım hali gibi değil. Çok güzel bir şekilde kullanıyor. Kullanılabiliyor ekran. Orası güzel. O çözülmüş o iş. Başka ne geliyor aklımıza? Şu an bakın aynı Tesla'da nasıl sürüyorsam onun gibi bıraktım şeyle gidiyoruz. İşte A D A diyelim bunda. Şerit desteği, direksiyon desteği, öndeki aracı takip. Ben bir şeye basmıyorum, bir şeyi ellemiyorum şu an.
Ve gidiyorum. Adaptif geri kazanım yok. B M W'de ve artık yeni Mercedes'lerde var. Hep bahsediyorum size çok iyi diye. O gelmemiş. Yani bilmiyorum o gelir mi gelmez mi ama yok şu an yani. Kendimi de bir çekeyim, hatırlayın beni. Bir Mısır yolculuğu yaptım. Orada da iki tane takipçimle karşılaştım ama tabii benim için çok farklı bir şey oldu. Şaşırdığım için ya gelin bir fotoğraf çekelim, bir hatıra olsun, gelin bir video çekelim hatıra olsun demek aklıma gelmedi. İzlerlerse, mesaj atarlarsa da bu videoyu çok sevinirim. İkisine de selam olsun. Onlar da ailece gezidelerdi. Hepsine selamlar. Devam edelim izleme, şey yapmaya, kurcalamaya. Arkadaşlar onu bunu bırakayım. Şuraları kurcalamaya gerek yok şu an. Gerçekten şunu söyleyeyim. Şu sadece hani vaat edilip de bir süredir olmayan, ilk alanların, ilk alanlar için uzun bir süredir olmayan ama sonradan alanlar için olan, işte artık olan gerçekten bu ADAS sistemi şu an benim bütün sorunlarımı çözdü. Yani bu gerçekten bir eksiklikti. Bunun şehir içindeki kullanımının kolaylığını, otoyolu şu an denemedim tabii ama orada da mutlaka aynıdır. Bunun kolaylığını yaşayanlar, ben Tesla'yı hep söylüyorum bu yüzden bırakamıyorum. Onun kolaylığına varanlar, alışanlar gerçekten şehir içinde başka bir şekilde seyahat ettiği zaman hem çok vakit kaybediyormuş gibi hissediyor insan. Çünkü hiçbir şeye dikkatinizi yönlendiremiyorsunuz. İstanbul gibi bir trafikte araba kullandığınız zaman özellikle gerçekten anlık bir hata büyük felaketlere sebebiyet verebiliyor. Görüyoruz internette, haberlerde, adliyelerde. Dolayısıyla şu sistemler çok insanın hayatını kurtaracak ve kolaylaştıracak. O yüzden şunu da söyleyeyim. Dün bir telefon görüşmesi yaptım. Tamamen yeniliğe açık bir hastane, teknolojik konusunda her şeyi takip eden, çevreyi önemseyen, isim vermeyeceğim. üç tane elektrikli misafir, daha doğrusu hasta diyelim, hasta araçları vardı. Hasta nakillerini üç tane elektrikli arabasıyla yapıyordu. Bir tanesi Kia Niro elektrikli, videosunu çekmiştim. Bir tane de Togg'ları vardı. Bu Togg ilk çıkanlardandı ve düşük donanım paketli, kısa menzilli olandı yanlış hatırlamıyorsam. İşte içi kumaş koltuklu, tavan, cam tavan yok falan. Elektrikli koltuk yok, ısıtma yok. Öyle hatırlıyorum. üç yüz altmış derece kamera yok falan. Dün telefon geldi, dediler ki ya siz işte bu arabayı satmışsınız ama biz de memnunuz, sorun yaşamadık. Yani yaşasak da ufak tefek herkesin yaşadığı sorunlar. Ne yapabiliriz? Biz bir tane daha almak istiyoruz. Siz şimdi bize önermiyor musunuz dediler. Dedim ki en son videomu izleyin lütfen. bir nokta beş versiyonunun geldiği, yüklendiği bir araç kullandım. O aracı çok beğendim. Yeni arabalar belli ki sorunlarını çözmüş. Ben kesinlikle almayın diyemem dedim. Artık alın diyebiliyorum dedim. Bu arabalarda biliyorsunuz bir alın dediğiniz zaman ya herhangi bir arabada veya herhangi bir elektronik cihaz olsun, ne bileyim cep telefonu, laptop, her ne olursa olsun, buzdolabı bile. Bir adam var otuz yıl aynı buzdolabını kullanabiliyor. Bir adam var alıyor ilk haftadan servis çağırıyor. Aynı marka, hiçbir şey değişmemiş. Ya da iki tane farklı eve alıyorsunuz. Biri sürekli altından su damlatıyor, üstünden bilmem buz yapıyor falan. Öbüründe hiç sorun yok, yıllarca kullanıyor. Bu Herhalde makinelerin da üretimle alakalı sürecindeki bir sorunu olabiliyor. Dolayısıyla insana, özellikle fikir isteyenlere ya alabilirsin hiç sorun yok dediğin zaman adam eğer itibar ediyorsa, gidip alıyorsa bu sonrasında sizin canınızı sıkabiliyor teknolojik aletlerde. Togg'da da bunu almayın ya da alın, ikisini de diyemiyorum. Karar sizin, iyice inceleyin, araştırın demiştim. Artık şu gördüğüm, kullandığım arabada rahatlıkla alın diyebilirim arkadaşlar. Şu ana kadar sorunsuz. Gerçekten Tesla gibi şu an A D A S sistemleri çalışıyor. Süper. Çok keyifle gidiyorum yani, hiç Tesla'da gibi, hani otopilot anlamında, otopilot kullanım rahatlığı anlamında Tesla'da gibi gidiyorum. Oturma pozisyonu falan gayet zaten yüksek. Bunları hep söylemiştim. İçi çok ferah. Ben, ben bej rengi arkadaşlar, bej rengi seviyorum. Yani arkaya da şöyle bakın. Bu ferahlığı öyle herkes istemeyebiliyor. Bazısının zaten şey takıntısı var. Aman kirlenir, aman şey olur. Arkadaşlar kirlense de bir şekilde çözülüyor. Yani temizleniyor. Pantolonumuz da kirleniyor ama yıkıyoruz. Bunu da bir sürü artık şeyler var. Özel bezleri var. İki aşamalı. Hiçbir yere gitmenize bile gerek yok. Yani gidin tabii ki profesyonel yapmak istiyorsanız, yaptırmak istiyorsanız ama artık o kadar kolaylaşmış ki. E, mesela X C doksan videosu çekmiştim, siz hatırlarsınız. E, koltuğu, koltukları onun da açık renk. Arabayı teslim ederken bize temizlik şeyleri hediye ettiler. E, deri temizlik paketi hediye ettiler. Pak- küçük küçük paketler, yani paketi derken serviste yaptıklarından bahsetmiyorum. İçinde ıslak mendil gibi mendiller var. Diyor ki ilk önce bir diyor, bu mendili açın, bunu sürün. Sürüyorsunuz, temizliyorsunuz. İki diyor, şimdi de diyor bu besleme kremi olan ikinci mendili açın, bunu sürün. Bu kadar. beş dakikada bir koltuğu temizleyebiliyorsunuz yani. Dolayısıyla açık renk falan, hani kirlenir mi kirlenmez mi? Bu konulara ben artık takılmamanız gerektiğini düşünüyorum. Neyde huzurlu hissediyorsanız, neyde güzel hissediyorsanız, bazısı var siyah içi siyah alır. Başka hayatta bir şey aldıramazsınız ona. Dışı da siyah, içi de siyah. Ama bunu bence açık rengin ferahlığı hiçbir şeyde olmuyor. Yani şu an gerçekten şaşkınım. Bu araba nasıl oldu da bu kadar değişti? Hani direksiyon desteği de olduğu için artık araba sağa çekiyor mu falan diyenler olacak mutlaka. Sağa çekiyorsa da o zaten şeride göre kendisi ortaladığı için şu anda sağa çektiğini de hissetmiyorum dolayısıyla. Ben bir müdahale etmem gerekmiyor. Sadece işte ara ara on beş saniyede bir mi? Tam hissedemedim, saymadım da. Herhalde on beş saniye gibi bir sürede bir bana sadece şunu söylüyor. Direksiyona bir devral. Çünkü direksiyon tutmadığımın farkında o da. Dediğim gibi gerçekten şok halindeyim. Navigasyonum da hala çökmedi. O hala oluyor mu bilmiyorum. Telefonum da Bluetooth'tan bağlanmış. Orada da bir sıkıntımız yok. Hatta şöyle bir şey deneyelim. Kaynağımızı, evet, telefonuma bağlı gözüküyor. Bakalım telefonumdan bir şey açtığımda, müzik açtığımda çalacak mı? Ona da bir bakalım.
Süper. O da çalıyor. Uyarı yaparken müziği de kesiyor. Şu an arkadaşlar gerçekten şu ana kadar hiçbir sorun yaşamadım. Yani Meridian sistemini so- soran oluyor. Telife girmeyelim. Telif yemeyelim sonra. Meridian ses sistemine gerek var mı dediler. Ben de dedim ki yani bu hani aracın ne için kullanılacağın burada önemli. Eğer gerçekten sadece hasta nakil aracı olarak kullanılacaksa, hasta nakil derken işte randevu almış gelmek istiyor, yaşlı, işte engelli, ya özel ihtiyaçları var vesaire. Bunları evlerinden alıyor, hastaneye getiriyor, geri evlerine bırakıyor. Burada müzik açmıyorsanız, eğer insanlara müzik dinletmiyorsanız otuz bin lira fark verip Meridian ses sistemi almanıza gerek yok. Bunu söyledim. Bunun dışında hiçbir şey sormadılar bana. Aracı zaten bildikleri için. Bu sefer dolusu olsun dediler. Belki şehirler arası gider gelir vesaire. İşte üç yüz altmış kamerası da olsun, işte deri koltuğu da olsun falan dediler. Bunu da aktarayım istedim. Dediğim gibi şu an ben sorunsuz bir deneyim yaşıyorum. Şarjım altmış iki. Yani şarjı takmaya da gerek yok. Tüketimi acaba düşmüş müdür güncellemelerden sonra? Şu an dışarısı on bir derece. yirmi beş nokta altı yedide şu anda. Çok yavaş gitmiyorum ama bu kadar yukarıda hiç çıkmamıştım. Tabii kış şartlarında, yani kış şartları diyebileceğimiz çok bir şart yok aslında. on bir derece ama hani bu havalarda çok da kullanmamıştım. Çünkü bu versiyonu hiç kullanmadım. Dolayısıyla şeyi değerlendiremeyeceğim ama son garaja girdiğim zaman onu da şey yaparım. Buradan bir fotoğrafla en son sürüş sonu şu oldu derim. Ha bu şöyle. Pardon. Hemen anlatayım. Şimdi de sakın yanlış anlamayın. Tesla'yı falan gömmem gömemem. Onunla benim bir gönül bağım var. Eniştemden bu arabayı alınca kendi Tesla'mı da Model X'i de ona bıraktım. İhtiyacım yok ama hani ihtiyaç olursa falan dedi. Anahtarı dursun sende dedim. Halbuki telefonla falan açılabiliyor ama internetten her zaman bağlantı olmuyor. Her gidilen garajda internet çekmiyor falan. E, ve böylece anahtarı ona bıraktım. Ama arabamda dosyalarım vardı. Dosyalarımı almak için arabaya gittim bu arabayla. Ama Tesla bir türlü uyanmadı. E, uygulamadan yaklaşık bir beş altı dakika uğraştım uyandırmaya. Ondan sonra uyandı ve sonrasında arabaya bindim. Bu arabada bu sefer bu, ara, bu arabayla onun yanına gittiğim için bu araba sürekli açıktı, aktifti. Isınsın araba diye. E, sonrasında da işte yok True I D'yi tekrar gir şey şifreni vesaire dedi bana. Onu da söylediği için bir de onu şifremi hatırlamadım tabii. E, o şifreyi girdim falan. sekiz dokuz dakika araba boş boş çalıştı. O da bu tüketimi yükseltmiş olabilir. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi tekrarla az sonra garaja girdiğim zaman bilgiyi vereceğim. Hazır duyuluyor, çekmeye çalışayım. Şuradan gelen bir ses var. Bir gıcırtı geliyor. Onu söylemiştim süspansiyondan geliyor diye. Tabii bununla ilgili bir servis görmedi araba. Şu kasiste mutlaka yapacaktır.
Evet, duyulmuştur diye düşünüyorum. Hemen şöyle göstereyim. Şu an hiçbir uyarı almadan, ne lastik basınç uyarısı ne bilmem ne. Çok şükür artık bu günleri görmüş arabamız. Enişte güle güle kullansın. Artık ben de bir daha mı alırım, ne yaparım bilemedim. Tüketimim de yirmi iki nokta üç olarak şimdilik sonlandı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videom nasip olursa eğer B M W X bir Plug-in Hybrid. Umarım ilginizi şimdiden çekmiştir.